Merhaba sevgili seyirciler. Business Channel Türk ekranlarından hepinize saygılar, sevgiler ve sektöre yön verenler programı başlıyor. Bugün sanat diyeceğiz. Evet, sanat, müzik, şiir, roman, yazılar, hayat, hayata dair her şey. Kendimizi bulduğumuz, empati yaptığımız ve içinde, derininde kaldığımız sanatın kolları. Bugün konuklarımız yazar, şair Yasmin Korkut. Hoş geldiniz Yasmin Hanım.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ne güzel, ben de öyle. Orada kitaplar var, çok hoş, onlardan konuşacağız. Siz yazıyorsunuz hem şiir hem roman, değil mi?
Evet, evet.
Bakalım nasıl yazıyorsunuz? <laughs> Onları konuşacağız ve elbette ki müzik, ruhun gıdası ve müzisyen Firdevs Altındaş. Hoş geldiniz Firdevs Hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
Evet, müzik ruhun gıdası hem sesinizle, değil mi? Aslında en güzel ve en bedava enstrüman galiba sesimiz.
Gerçekten öyle.
Onu iyi kullanmayı bilirsek esasında mucizeler yaratabiliriz doğru kullanırsak.
Evet. Doğru. Evet, inşallah, inşallah.
Hı hı. Kucağınızda gitarınız bebeğiniz gibi. Ah.
Evet, yani ben enstrümanım ve ben işte beraber şarkılar söylüyoruz.
Evet, ne güzel.
<laughs>
Harikasınız. Anneler bebeklerini bırakmazlar. O da sizin çocuğunuz ve muazzam bir mucize değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Ondan çıkan tınılarla birleştiği zaman.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Terapi gibi önce kendiniz için iyi bir şey yapıyorsunuz.
Hı hı.
Eğer hani adı profesyonellik olsun ya da amatörce kalsa da bir de o duygunun karşıya geçtiğini hissettiğiniz anda o duygu katmerlenerek büyüyor. Size çok başka şekilde geri dönüyor. Eşsiz bir duygu.
Muazzam, muazzam bir paylaşım.
Aynen öyle.
Bu arada tabii siz birçok şarkı söylüyorsunuz ama kendi bestelerinizi de söylüyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet.
Sözü, müziği bana ait şarkılarım var. Konusu her şey olabiliyor. Her şey olan.
Tamam.
Sadece aşk şarkıları falan yazmıyorum yani.
Sevgili seyircilerimiz, şimdi ruhlarımızı biraz dinlendirelim mi? Sevgili Firdevs Altındaş, tınılarla böyle gitarın tınıları ve o muhteşem güzel sesiyle hadi bizi birazcık derinlere götürün.
Sözü müziği bana ait bir şarkı çalayım. İster misiniz?
Evet isterim.
İsmi?
İsmi?
Erkek Eli.
Erkek eli.
Evet.
Allah Allah, hep kadın elinin hünerlerinden bahsedilir. Hadi bakalım erkek eli.
Kaçalım sevgili ormanın derinine, kimseler göremesin Beni önce ellerin sevsin. Ellerini ver sevgilim, onlarla kendimi seveceğim. Kapatın gözlerinizi, karıncalar, tavşanlar. Utanırım sakın bana bakmayın, ölüyorum hazzımdan. Utanırım sakın bana bakmayın, ölüyorum hazzımdan. Elimin üstüne düşünce ürperdim, ah titredim. Ben ömrümde böyle güzel erkek eli görmedim. Elimin üstüne düşünce ürperdim, ah titredim. Ben ömrümde böyle güzel erkek eli görmedim. Bir elin keskin kılıç, savaşır seversin. Dokundukça kanatır, esir alır yenersin. Bir elin buluttan pamuk, sevgilim yüzümdeki teri silsin. Sırtımda kupkuru otlar, saçlarımı okşuyor rüzgar. Çekme benden kendini sevgilim, pişman olmam sevdadan. Çekme benden kendini sevgilim, pişman olmam sevdadan. Elimin üstüne düşünce ürperdim, ah titredim. Ben ömrümde böyle güzel erkek eli görmedim. Elimin üstüne düşünce ürperdim, ah titredim. Ben ömrümde böyle güzel erkek eli görmedim.
Harikulade.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel ve hani içimden şu geçti, gidip bakacağım ellerine. Daha dikkatli bakacağım.
<laughs>
Eşimin dedim, eşimizin, sevgilimizin, hayatımızdaki erkeğin ellerine bakmak lazım, nasıldır?
Ya. Aynen öyle.
Aslında tabii işlevi de çok önemli değil mi o elin? Ama görüntüsü de önemli. Sonuçta seviyorsak eğer o erkek eli çok özel.
Tabii bunun özel bir hikayesi var mı? Bilmem, sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz. Gizli saklı bir şey yok. <laughs>
Evet. <laughs>
Ya eşime yazdım.
Ne güzel.
Ama ilk dokunuşu anlatıyor. Yani ilk dokunuştaki o hissiyatı anlatmaya çalıştım.
Hı hı. İlk dokunuş.
Evet.
Yıllar önce mi? Ne bileyim, bilmiyorum ne kadar evlisiniz.
Yani valla ben unuttum, bayağıdır evliyiz.
<laughs> O günlerde yazılmış bir şarkı mı bu?
<laughs> Vallahi. Hayır, yeni yazdım.
Ha.
Ama insan o duyguları hatırlıyorsunuz yani.
Tabii.
Yani bir kere yaşanmış olması bile yetiyor.
Ne güzel.
O duyguyu hatırlıyorsunuz. Tabii o zamanlar daha yoğun oluyor ama şimdilerde de arada böyle minik dokunuşlarla bile o eski günlere dönebiliyorsunuz.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Yani onu yakalayabiliyorsak ne mutlu. Şanslıyım herhalde.
Ne güzel, maşallah.
<laughs> Sağ olun.
Evet efendim ve Yasmin Hanım, Yasmin Korkut, yazar, şair. Burada kitaplar var. İmkanlarda imkansız aşk ve aşk tatmayana başka, sana yazıldı, sana yazıldı.
Sana yazıldım aslında.
Ha, sana yazıldı aslında. Tabii değil mi? Sana yazıldı ama bir de orada M var. Hatta siz dediniz ki düşük M.
Düşük.
<laughs> Evet, sana yazıldım.
Sana yazıldım.
Bu romanlar, bunların hepsi aşk romanları gibi geldi bana. Biraz inceledim.
Evet, ikisi aşk romanı, Sana Yazıldı. Şiir deneme tadında bir kitap.
Hı hı.
Dördüncü kitabımız nasip olursa İzmir'de ki TÜYAP'ın fuarına Nisan ayında yetişecek inşallah. Şu an baskı aşamasındayız.
İnşallah.
Okuyucumuzla buluşacağız inşallah. O da bir roman.
Harikulade. Çok güzel.
Hı hı.
Ve yazmak çok özel bir zaman ayırmak demek esasında. Öyle mi? Şimdi siz bir hanımefendisiniz. Çalışıyor musunuz bunun dışında bilmiyorum ama dışarıda çalışıyorsunuz. Bir yandan ev, eş ve çocuklar olduğunu biliyorum maşallah diyeyim. Bir de oturup yazmak ve üretmek ve bunları çıkarmak, hayata geçirmek. Bu çok önemli olsa gerek. Nasıl vakit buluyorsunuz? Size yazdıran nedir?
Yazmanın vakti yok diye düşünüyorum ve ben çok sessiz ortamlarda yazı yazamıyorum. 24 yıldır yazı yazıyorum ben. 4 tane daha bitirdiğim romanım elimde mevcut ama her gün bir tane daha hayatın içinde yaşadığımız bir takım şeylerden esinlenerek her gün bir dosya başlığı atıp sonrasında onun devamını getiriyorum. Kalabalık mekanlar benim çok fazla tercihim oluyor. Çünkü o kadar çok malzeme var ki hayatın içinde insanların yaşadığı ve onlardan hani en kalabalık bir masanın yanına oturup sırtımı da verip bilgisayarımı da alıp oradan malzemeyi alıp bu tarafa aktarıp hani her an yazıyorum.
Hı hı.
Her an yazabiliyorum. Şiir, roman, işte deneme vesaire.
Ne güzel.
Yazmanın vakti yok benim için.
Ne kadar güzel. Yani hem duyarak hem görerek, değil mi?
Evet.
Yazabiliyorsunuz. Evde televizyon açıkken herkes sohbet ederken de yazabilir misiniz bir köşede?
Kesinlikle. Daha güzel malzeme alıyor.
Hatta.
Yani hani takıldığınız bir cümlede ya da bir şeyde hani bir konuşma esnasında ya da gördüğünüz bir objeden soyut ya da somut esinlenerek hemen takır takır Yazabiliyorsunuz.
Peki, şiir yazmak mı sizin için daha doyurucu, roman yazmak mı?
Kesinlikle roman.
Roman yazmak.
Roman. Çünkü çok keyifli. Yani hani şu parmaklarınızın ucunda önce bir hayal dünyası yaratıyorsunuz. Daha sonrasında o hayalinize doğru parmaklarınızla her şeyi yapabiliyorsunuz. Birer karakter yaratıyorsunuz. O karakterlere yaşanmışlıklarınız ve yaşanmamışlıklarınızla yön verdiğinizde çok lezzetli şeyler ortaya çıkıyor. Ben çok keyif alıyorum. Başka bir alem. Şiir başka bir boyut. Şiir yaşanmışlıkları içerdiğinde daha lezzetli bir hale geliyor.
Evet.
Ama kalemin her türlüsü, yani şu beyaz sayfalara döktüğümüz her şey yüreğimizin sesidir, ağıtıdır.
Harikulade. Romanda tek bir konuyu mu alıp işliyorsunuz romanda yoksa küçük küçük hikayeler mi var?
Tek bir roman.
Tek bir konuyu alıp işliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Bir hayli aslında meşakkatli diye düşünüyorum. Hiç ayrılmadan, hiç sapmadan o konudan ve o kişilerden.
Her birinde şey oluyor, mesela işte 15-20 gün oldu diğer 4. romanımın noktasını koyduğumda o gece sabaha kadar ağlıyorum. Her romanım bittiğinde çok ağlıyorum. Çünkü ben gece saat 12'de, özellikle gece saat 12'de özellikle beyaz gömleğimi giyerim, topuklu ayakkabımı giyerim, çalışma odama geçerim, onlarla buluşma yaparım.
Ay harika.
Kahvemi de alırım, onlarla şimdi bittiği zaman son noktayı koyduğum zaman koymamak için elimden geleni yapıyorum. Uzatıyorum, uzatıyorum. Koyduktan sonra saat 3'te mi bitti? O nokta 3'te mi koyuldu? Bütün herkese telefonla arıyorum ağlayarak. Roman bitti, yarın akşam ben kimle buluşacağım, ne olacak? Hani özleşiyorsunuz.
Çok güzel.
Günün içinde de belli bir geçişler yaşayabiliyorsunuz o karakterlerle alakadar. Yani çünkü onlarla yaşıyorsunuz. Bir zaman sonra onlar gibi olabiliyorsunuz.
Evet. Evet, harikulade. Efendim, siz de yemek kitabı çıkardınız müzik derken ve müziğe ne zaman başlamıştınız?
Ben 7 yaşımda babamın teşvikiyle, rahmetli babamın diyeyim, ona da selam olsun. Onun teşvikiyle mandolinle başladım ilkokulda. Sonra bağlama ortaokulda seçmeli dersimde ve gitarla devam etti. Şimdi biraz utla ilgileniyorum.
Harika.
Evet, biraz makam bilgimi artırmak için
Çok güzel.
utla ilgileniyorum, çalışıyorum.
Aha, aha. Peki yemek kitabı çıkardınız, değil mi?
Hı hı, evet, Carpe Diem kitaptan kesinlikle.
Ne güzel. Yemek yapmayı seviyorsunuz.
Biz Yasmin Hanım'ın adına da konuşabilirim. Sakarya'da yaşıyoruz.
Evet.
Sakarya bu noktada çok zengin, kültürlerin bir arada yaşadığı, yani Türkiye'nin mozaiği, küçük Türkiye'de diyebiliriz.
Hı hı.
Benim sokağımda bile Abaza var, işte Çerkez var, Laz var, Arnavut var, Tatar var. <laughs> Birbirimizden etkileniyoruz, etkileşiyoruz dolayısıyla.
Evet, çok çok zengin. Çok güzel. Hı hı.
Yalnız benim yazdığım yemek kitabı üniversite öğrencileri için yazdım. Evet.
Pratik.
Pratik yemekler, anne yemeklerinin olduğu değişik üslupla tamamen kendim kaleme aldım. Fotoğraflarını kendim çektim.
Bu bir Carpe Diem kitabın projesiydi ama yani tamamen kitabı ben yazdım.
Harika.
Bayağı da bir baskı yaptı. Hala da kitapçılarda bulabilirler.
Bakacağım. Ben de bakacağım.
Aha. Evet.
Evet, yemek yaparken çok faydası olur diye düşünüyorum.
Evet.
Ve şimdi sizin de birlikte bir çalışmanız var. Siz şiirinizi okurken, değil mi?
Evet.
Evet, Firdevs Hanım da gitarıyla eşlik ediyor.
Evet.
Böyle bir kompozisyon var. Bunu da seyircilerim duysun istiyorum. O zaman bir bakalım ve hangi eser olacak?
Tabii ki.
Siz hangi şiiri söyleyeceksiniz?
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun.
<laughs> Hadi bakalım.
Peki, bütün seyircilerimize yollayalım.
Peki.
Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Biz ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
An mıydı? Anı mıydı istediğin benden? Ben göz kapaklarımın içine saklarken her saniyesini, sen bizden bir haber. Yuvadan koptum artık. Soğudum. Soğudum ardına kadar açık kapılarından. Var mıydın? Geldin mi? Sevdin mi? Benim seni istediğim kadar sen de beni istedin mi? Görmemek ve de duymamak için geçtim sıcaklığından. Hani yuva dedim ya, <laughs> yuvaydı sahiden de. İkimizin biz çatısı. İkimizin biz çatısı biz olamadan göçtü be can.
Belki bir şey olmaz ama korkuyorum geceleri. Belki bir şey olmaz ama korkuyorum geceleri.
Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Bizim şarkımız mı? Hani ağlarken güldüğümüz. Unuttum. Unuttum. Yeni güfteler buldum kendime. İçinde hasret, ayrılık olanlardan. Senden, benden, bizden kalanlardan. Gözyaşlarımı boncuk boncuk tesbih dizdim. Yaşayamadıklarımızı da kelepçe gibi bileğime doladım. Lakin can, can kırıklarım avuçlarımda. Cam kesiklerim ise içime içime damlıyor be can.
Biz ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Allah aşkına söyle, an mıydı, anı mıydı istediğin benden? Ben göz kapaklarımın içine saklarken her saniyesini, sen neden bizden bir haber? Ben göz kapaklarımın içine saklarken her saniyesini, sen neden bizden bir haber?
Harikulade. Çok güzeldi.
Teşekkür ederiz.
Yazar, şair Yasmin Korkut ve müzisyen, yazar Firdevs Altındaş.
Çok teşekkür ederim.
Programıma konuk oldunuz.
Büyük keyifti.
Evet, çok teşekkür ederim.
Sizi görmek benim için çok önemli bir hatıra olacak, inanın.
Canım, güzel.
Çok değerlisiniz.
Sağ olun.
Sizin değerinizi bilenlerdenim. İyi ki gelmişiz, öyle diyelim, değil mi?
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Harikuladesiniz. Teşekkürler. Sevgili seyircilerim, Sektöre Yön Verenler programının bugün de sonuna geldik. Sizlerle tekrar görüşünceye dek esen kalın.